Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar, bugün biz kasası soyacağız bazı kişilerin.
Evet, Dogday kasa soyacağız.
Hadi başlayalım. No 22'ye gel Catnap'cığım.
Tamam Dogday. Evet arkadaşlar, şimdi No 22 gideceğiz.
Nasıl gireceğini biliyor musun eve? Ben biliyorum. Sen de benim yaptığımı yap, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar, başka doğru düzgün ev olmadığı için başka ev soyamayacağız. Bir dahaki videoda artık, değil mi? Catnap.
Evet Dogday, kanala abone olun.